Evet, öncelikle herkese merhabalar diliyorum. Gördüğüm kadarıyla rektörümüz, yönetimimiz, yönetimimizdeki erkekler tam karşımda <laughs> oturuyor. Personelimiz, öğrencilerimizi görebiliyor muyuz? Öğrencilerimiz burada mı? Urla Eğitim Vakfı geldi mi? Evet, siz de dış katılımcılarımıza, evet öğrencilerimiz de geliyor. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Şimdi rektör hocamız bana bir konuşma yap dediğinde nasıl bir şey yapabilirim diye düşündüm. Tabii bir kadın olarak birçok kimliğim var. Ben bugün sizlere kadın ve matematikçi kimliğimi birleştirerek bir sunum yapmak istedim. Tabii ben sosyal bilimci değilim. Eminim bugün Dilek Hanım, Saadet Hanım bu alanlardan geldiler, Özlem Hanım çok güzel derinlemesine bu işi araştıracaklar. Ama ben matematikçiyim ve bir kadınım. Kadın olarak da tecrübelerim var. İçime yaptığım yolculuğumda kendimi buluşum var. İki tane kız çocuğum var. Onları gözlemledim. Çevremdeki kadınlarla konuşuyorum. Kadınlarla çalışıyorum. Böyle bir farkındalığım var. Tabii matematikçi kimliğim de profesyonel yaşantım. Şimdi buradaki aslında ilk slaydım her şeyi özetliyor. Doğanın içinden başladığım işte bu deniz kabuğuyla daha sonra bunu teknolojiyle tekrar bu deniz kabuğunu göreceğiz. Bir defa daha göreceğiz. Karşımıza çıkacak. Bakalım bu sefer nasıl çıkacak sunumumuz sonunda. Tabii toplum dediğimizde bugün biraz erkeklere yükleneceğiz bir defa. Onu bir kenara koyalım. Neden? Çünkü artık bunun sebeplerini açıklayabilir sosyologlar ama erk olan, yani erk olmak ne demek? İşte fırsatlar anlamında, imkanlar, olanaklar anlamında, hizmetler anlamında daha çok şeye sahip olan erkekler olmuş. Düzen böyle kurulmuş. Baktığımızda yönetimde, yöneticilikte, politikada daha az sayıda kadını görüyoruz. Fırsatlara ulaşmada bir öncelik erkeklerde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bugünkü konumuz tabii toplum dediğimizde yaşamımızda, dünyamızda bir sürü topluluk var. İşte hayvanlar, bitkiler, insanlar, insanları ayırabiliriz. Herkesin bir şekilde erk olanın olmayana bir karşı zulümü, şiddeti var. Ama bütün bu ikililerden biz erkek dünyasında kadını arayacağız. Bakalım ne gibi eşitsizliklere maruz kalmışlar, nedenlerini açıklayacağız. Toplumda bunu refere ettim. Eşitsizlik dediğimde Matematiğe geri döneceğim. Neden matematik? Çünkü matematik hayatın dili diyoruz. Mesela burada ben bir sarmal oluşturdum. Bunun bir algoritması var, bir şifresi var. Bu şifre buradaki salyangozun her dairesinin belli bir algoritmayla, Fibonacci dediğimiz bir algoritmayla oluştuğunu söylüyor. Yani doğanın bir matematiği var. Bunu orana bakmışlar. Bir sonraki terimin bir önceki terime fi, fi'ye de yaşam enerjisi demişler. Tekrar bunu göreceğiz, bu yaşam enerjisini sunumumun sonuna doğru. Tabii bu mimarlıkta, yapıtlarda, bu yaşam enerjisindeki bu sayı altın oran karşımıza çıkmış. Şimdi ben de kadını matematiksel modelini sunacağım size. Diferansiyel denklem anlatacağım ama sakın korkmayın, sakın korkmayın. Buradan bir çıkış yapacağım. Evet. Hemen hemen her şeyi söyledim. Şimdi devam edelim. Tabii ilk matematiksel yapı üçgenle başlıyorum. Geometri matematikte çok önemli. Anlatımımı 3 sayısı üzerinden yapacağım. Bugün tuttuğumuz sayı 3. 3'ü defalarca karşımıza çıkartacağım. Üçgenin de mistik bir anlamı var. Kadın, erkek, çocuk. Beyin, zihin, ruhu simgeleyebilir. Fiziksel yapıyı simgeleyebilir. Üçgenden, yani düzlemden bir takım rotasyonlarla, simetrilerde biz küreye, top bir küreye ulaşabiliriz. Bugün aslında baktığımıza değil, ne gördüğümüze odaklanacağız. Gördüğümüz şey top ama içinde ne çıktı? Bir tane üçgen çıktı. Ben de hikayemi aslında bu üçgen üzerinden anlatacağım. Birinci, bu kadın sorununu dile getirdiğimde 3 tane sosyal alanda 3 tane konunun birbirleriyle ilintisini ve birbirleriyle geçişkenliğinden bahsedeceğim. Bir tanesi psikoloji, bir tanesi sosyoloji bilimi, diğeri hukuk. Bugün zaten sosyoloğumuz ve hukukçularımız var. Eminim altını çok iyi doldururlar. Bunlar arasındaki ilişkiyi anlatarak ortasında da kadını yerleştirerek ilk önce bir analiz yapacağım, bir matematikçi olarak. İkinci de bu analizle ilgili bir çözüme doğru gideceğim ve üçüncü kısmımda konuşmamı, yine 3 sayısına ulaştık. Çözümün 20. 21. yüzyıldaki ne anlama geldiğini biraz araştıracağız. Hadi bakalım biraz kavramları açalım. Evet, psikoloji dediğimizde Aslında cinsiyet çoğunlukla genetik, biyolojik veya fizyolojik olarak doğumla birlikte diyoruz ki biz kadın veya erkek olarak cinsiyeti çoğunlukla belirliyoruz. Ve kadın ve erkek aslında oluştuğu toplum içinden bir takım kalıplarla, yani bir erkek nasıl davranır, bir kadın nasıl davranır, zaten belli bir kalıplarla var oluyor. Tabii bu böyle kolumuzu açsak, merkezimize bizi yerleştirsek çok geniş bir scale. Yani bu kalıplar nedir sorusunu eminim ki Pakistan'daki bir kadın farklı söyleyecek, Avrupa'daki bir kadın farklı söyleyecek, Türkiye'deki bir kadın farklı söyleyecek. Kadınların yaptığı zaten bu cinsiyetle birlikte bir takım kalıplara sığınıyoruz. Tabii bu yaşam döngüsünde doğumun da aslında bir travma olduğu söylüyor. İlk doğmak da bir travma. Başka bir yerden başka bir yere hayat atıyoruz. Travmalarla aslında bir takım şekillendirmeler yaşıyoruz. Yani şekillendirmeler ne demek? Güçlü anneler, zayıf anne modelleri, güçlü babalar, aile içindeki şiddet, bütün bunlar bizim yaşadığımız travmalar, bizim kimliğimizi oluşturan parçalar haline geliyor. Evet. Bu travmalar ve içinde yaşadığımız işte bu kalıplar, cinsiyetten gelen kalıplar bizde bir takım kodlamalara neden oluyor. Artık biz kadının ne yapacağı, erkeğin ne kafamızda, beynimizde kodlamış oluyoruz. Tabii bu birey olma çabasında bunları sorgulamaya başlıyoruz. Belki içimizden bir takım dürtüler geliyor, işte araştırmalar yapıyoruz kendimizce ve sorduğumuz sorular şu: mutlu muyuz? İç huzurumuz var mı? Belki bütün bu döngüler bizim sağlığımızı etkiliyor ve bir kıpırdanma başlıyor. Sorguluyoruz. Eğer bir farkındalığa ulaşırsak, yani bulunduğumuz konumdan başka bir arayış içine geçersek, içimize dönüp bu sorgulamaları yaparsak farkındalığımıza ulaşmış oluyoruz ve bir uyanışa geçiyoruz. Bu kalıplara sahibiz ama mutlu muyum? Huzurlu muyum? Sağlık sorunları. Uyanıyoruz. Şimdi uyandığımızda sosyoloji, ilk uyandığımız yer aile. Belki de bütün sorunlarımızın kaynağı aile. Belki de gittiğimiz yer aslında dönüşü olmayan bir yer. Yani belki öyle bir baba modeli, öyle aile içi şiddete maruz kalmışız ki o kalıplardan, o travmalardan kendimizi kurtaramıyoruz. Tabii eğitim kurumları dolayısıyla kadının bu çıkışını, bu uyanışını Sağlayacak en önemli mekanizma aile ve ikinciye ben eğitim kurumları. Şimdi tabii bu döngüler nasıl birbirini besliyor bunu tam bilemiyoruz. Yani psikolojimizi mi iyileştirelim, eğitimimizi mi iyileştirelim, yoksa hatırlayın hukuku mu önceleyelim? Ne yapalım da biz bu kadın olarak uyanışımızı ve sesimizi duyuralım. Aslında bunu araştırıyoruz. Ve psikolojik danışma merkezleri ile o farkındalığımızı, o travmalarımızı çözeceğiz ki o uyanışımızı gerçekleştireceğiz. Tabii vakıflar, bugün Urla Eğitim Vakfı var. Bu amaç için buradasınız değil mi? Kadınlara böyle eğitimler yapmak, bu uyanışlarını sağlamak, onlara ulaşmaya çalışıyorsunuz. Derneklerin güçlenmesi gerekiyor toplumda bu uyanışın var olması için. Sığınma evleri, kadın şiddet gördü kocasından, çocuğu var, gidecek hiçbir yeri yok. Ekonomik zorluk içinde nereye gitmeli, nereye danışmalı? Dolayısıyla onu besleyen sistemin sosyolojik olarak dışarıda var olması gerekiyor. Tabii kreşlerle, belediyeler, lokal ve bakanlıklar düzeyinde bütün bu kurumların bu kadını destekleyen ve kadın farkındalığını artıracak yönde çalışması gerekiyor. Evet, varsayalım bütün bunları yaptık ve kadın uyandı. Psikolojisini düzeltti. Sosyal olarak desteklendi. Biliyorum Saadet Hanım çok şeyler söyleyebilir ama burada hukuk kadını desteklemezse, kadın gittiği yerde erkeğe şiddet uygulayan bir eşe hiçbir ceza, hiçbir yaptırım uygulanmazsa, dolayısıyla yine burada bir döngüye girmiş olacak. Tabii anayasanın eşitlik ilkesi var ama bu eşitlik ilkesi medeni kanunlarla zenginleştirmeli, kadın güçlendirilmeli. Arkadaşlar biliyorsunuz Dünya Birleşmiş Milletler'in 100 yıllık kalkınma planında en önemli konulardan biri kadının güçlendirilmesi. 2030 hedefleri var. Ne yapacak? İşte fakirliğe son verecek, eşitlik sağlayacak, kadını önceleyecek. Ama diyoruz ki biz üçgenle başladığımız, belki başa koyduğumuz, döndürerek hangisinin önce olduğunu, neyi öncelesek de kadını bu döngü içinden çıkardık dediğimizde bu yuvarlak yapı birbirini besleyen ve kadının nesini anlatmış oluyoruz burada? Sıkışmışlığını. Şimdi sorumuz şu, acaba bu sıkışmışlıktan çıkma mümkün mü? Bunun bir matematiksel modelini yapabilir miyiz? Bunu araştıracağız.
Evet. Şimdi şöyle bir matematiksel model sunmak istiyorum. Şimdi matematik üçgenleri gösterdim. Biraz sayıdan bahsettim. Altın orandan sayıyı da kullandım. Üçü de kullanıyoruz. Birinci modelde bir diferansiyel denklem oluşturacağım. X aslında bizi temsil ediyor. Erkek ve kadını da temsil edebilir. X bilinmeyen. Gerçekten biz de kendimizi bulmak için bu yolculuğumuzu, kendimizi bulmaya çalışıyoruz. Kim olduğumuzu bulmaya çalışıyoruz. Artı yine biz ikinci türevi buraya koyuyorum. İkinci türev ne anlama geliyor? İvme. Ama kütleden bağımsız, ağırlıktan bağımsız kuvvet demek. Şimdi kuvvet dediğimiz nedir? Aslında bizi çeken işte o bütün kalıplar, o travmalar, o şekiller, biz onun tarafından çekiliyoruz sola doğru. Dengelenmemiz gerekli. Eşitlik karşılığı, denge dediğimiz şey eşitlik. Şimdi matematikçi demek her durumu case case, yani adım adım irdelememiz gerekli. En basitinden karşı tarafa sıfır koyalım. Olur mu? Olur. Değil mi? Tabii ne anlama geldiğine bakalım. Şimdi burada şunu vurgulamak istiyorum. Kütleden bağımsız dedim. Kütle nedir? Bizim ağırlıklarımız nelerdir? İşte o pozisyonlarımız, işte kılık kıyafetimiz, o göstermeye çalıştığımız bir kimliğimiz var dışarıda. İşte daha çok bir şeye sahip olmak, onunla bir ağırlık kazanmak. Ama asıl soru şu, içimizdeki devinim ne? Onu araştırıyoruz. Yani iç ruhumuz nereye gidiyor? Şimdi birinci ve gördüğünüz gibi belli bir periyotta hareket ediyoruz. Yani evet, belli bir periyot halinde aynı periyotta gidiyoruz. Şimdi bunu biraz yorumlayalım. Yani bir kadın düşünün. Eve gidiyor, yemeğini pişiriyor, akşam eve geliyor, eve yeni gidiyor, yemeği, hiçbir şeyin farkında değil. Şiddete maruz kalıyor, sesini çıkarmıyor. Bu benim kaderimdir diyor. Gidecek hiçbir yerim yok diyor. Hakim karşısına geliyor, şikayetçi misin diyor. Hayır hakim bey, seviyorum diyor. Seviyorum diyor. Erkek aldatıyor, erkektir yapar. Çünkü o kalıba inanmış. Aynı periyot içinde o kalıba inanmış, o kalıba sarılmış. Dışarı çıkmıyor. Peki, veya bir başka kadın, o kadar kalıpları ve travmaları var ki, o kuvvet o kadar çekiyor ki, aynı erkekler yaşamına giriyor, aynı hataları tekrarlıyor, sorulan sorulara aynı yanıtlar veriyor ve diyor ki, dünyada hiçbir erkek yok. Bütün erkekler kötü mü diye soruyor. Yani o döngüsünün içinde onu çeken kuvvete karşı bir şey yapmıyor. Ve hayat nasıl diye sorulduğunda Diyor ki yuvarlanıp gidiyoruz. İşte bu tür kadınlar aslında şiddete maruz kalan milyonlarca kadın, hiç seslerini çıkarmayan, farkında olmayan, bunları bir yazgı gibi taşıyan en zor kadınlar. Bizlerin bunlara ulaşması gerekiyor. Bizlerin bu kadınları bu döngülerinden çıkarmamız gerekir. Bakın Türkiye'deki istatistikler şunu gösteriyor. Birinci, %61 son yayınlandı. Aile şiddeti. 2, işsizlik. 3, eğitim. Yani bir şekilde bu uyuyan kadınları bunların yazgısı olmadığını, eğitim almak isteyen kadınların yazgısı olmadığını anlatmamız, onlara ulaşmamız. Zaten sizler de onu yapıyorsunuz. Peki sorumuz şu, bu döngüden nasıl çıkacağız? Evet. İkinci model biz, yine bizi çeken bütün kuvvetler, karşılığında bir dengeleyici olması gerekiyor. Şimdi biraz hareket edelim. Bu hareketi sağlayacağız. Çünkü birinci sistem aslında matematiksel olarak enerjiyi koruyan bir sistem. Enerjiyi koruyoruz. Şimdi bir şey koyacağız. Aslında X yine biz olmak zorundayız. Her şeyi dışarıdan görsek de aslında her şey bizle ilgili. Buraya birinci türev koyacağım. Bu birinci türev koyduğumda bunun anlamı ne? Belki fizikte hız ama sosyal hayatta değişim demek. Bu değişim negatif mi? Ona bakıyoruz. Negatif değişim ne demek arkadaşlar? Aslında bardağın kadın bakış açısından negatif tarafından görmek. Yani yapamam, olmaz, başaramam. Öğrenilmiş, öğretilmiş bir çaresizlik ve buna inanış. Ben mi değiştireceğim? Ben mi kalıbımı kıracağım? Bu. Yani buradaki bütün negatif o. Şimdi erkek tarafına gidiyorum. Kadın ona bir şey anlatmaya çalışıyor. Diyor ki gidemezsin, yapamazsın, değişemem. Tamamıyla negatif bir algıyla onu karşılıyor. Onun ne söylediğini anlamıyor, anlamak da istemiyor. Tabii bu negatiflik, toplumdaki bu negatiflik, bakalım işte o belli sarkaç, yani belli periyotta kalan, her şeyi kabul eden, derin bir yazgısı olarak yapan kadının bu uyanışla birlikte bakın gittikçe sesinin azalması, yok olması anlamına geliyor. Ama burada dikkat edelim. Sadece kadının sesi yok olmuyor. Erkeğin de sesi yok oluyor. Erkek, kadının erkeğe yaklaşımıyla söylediği şey diyor ki, çok klişeleşmiş bir laf değil mi? Ya benimsin ya toprağın. Ne kadar derin anlamı olan bir kalıp. Ve işte toplumdaki erkekler Buna inanıyorlar. Dolayısıyla bu aslında kadının sesinin gittikçe cılızlaşması, ulaşamaması ve erkeğin de aynı şekilde yok olması demek. Gittikçe yok olan bir sistem. Şimdi birkaç saniye sizi bu videoyla bırakıyorum. Aslında kadının, erkeğin kendilerini negatiflikle beslemesinden nereye doğru gittiklerini ve dolayısıyla toplumların ve aileyle toplumların neye dönüştüklerini bu kısa bir videoyla göstereceğim. Evet. Evet. Her iki cins de dibe doğru gidiyor. Buradan kurtuluş yok. Kadın erkeği anlamadıkça, kadın erkeğe pozitif bir respons vermediği müddetçe her iki cins de kendini dibe doğru, aşağı doğru çeker. O çekiş işte aile kurumunu, sosyolojiye, aileden çocuklarla ve mutsuz topluluklar, mutsuz aileler, mutsuz nesilleri oluşturur. Çözüm nerede? Denklemin sağına ne koymamız gerekli? Biz, değişimimiz tabii ki pozitif. Şimdi pozitif ne demek? Her şeye pozitif bakmak, yapabileceğine inanmak, cesaretli olmak, sana yardım edecek kurumlara ulaşabilirliğini görmek ve her şeye pozitif bakış açısıyla bu işin üstesinden gelebileceğine inanmak. O zaman gördüğünüz gibi turuncu birden frekansını arttıran, sistemlerin birbirleriyle ilişkili olduğu ve çoğalttığımız bir yapıya doğru çıkmış oluyor. Dolayısıyla eğer sistemlerimiz, şimdi bakalım ne hissettik son videomuzda? Evet. Şimdi sarmalımız bu pozitiflikle birlikte sistemlerin birbirine beslemesi, eğitim kurumlarının güçlendirilmesi, kadının farkındalığının arttırılması, hukukla beslenmesi hepimizin toplum olarak yukarı doğru çıkışımız demek, çıkışımız demek. Bu demek ki yapma, orada herhalde X şeyi unuttum, gitmiş oradaki X tat. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken cesaretimiz ve birbirimizi besleyen bütün bu sistemin birbirini besleyecek şekilde o çözüm spiraline doğru ulaşması. Dolayısıyla başlığıma geri döndüğümde toplumlardaki cinsiyet eşitsizliği bu sarmalla açıklamaya çalıştım. Bunda bir matematiksel modelini sunmaya çalıştım. Başlangıç noktasının ne olduğu çok fazla önemli değil. Tarihsel olarak da birçok kişi, uluslar farklı noktalardan başlamışlar. İşte Amerika'daki kadınlar, İngiltere'deki kadınlar iç motivasyonlarıyla eşit işe, eşit ücretle çıkışlarını yapmışlar. İşte bir Finlandiya modeli var. 1920'lerde Sanders demiş ki eğitim çok önemlidir. Bugün Finlandiya Cinsiyet eşitsizliği 3. sırada. Eğitimi öncelemiş. Atatürk, kurucumuz ne demiş? Hukuku güçlendirelim demiş. Bütün öngörüleri müthiş bir matematiksel zekasıyla bence yaşamın algoritmasını çözmüş ve demiş ki kadın toplumun direğidir. Kadını güçlendirmediğiniz takdirde işte biraz önceki gibi o sarmalda hepimiz aşağı doğru çekiliriz. Ya da toplumun yukarı doğru çekilişi yine sizin elinizde, sistemlerin kadının ve erkeğin birbirini beslemesi gerekli. Evet, şimdi tabii 21. yüzyıl değerleriyle bunu bir ölçtürelim. Demek ki pozitif bir değişim cesaret gerektirir. Bu Seul'deki bir park, bu bir camdan yapılmış fiberglass, elyaf, kompozit bir malzeme. Bakın cam ne kadar kırılgan bir malzeme ama artık teknoloji bunu bu kadar esnek malzemelere götürüyor. Dolayısıyla 21. yüzyıl değerleriyle esneklik ve değişim şart. 21. yüzyıl aslında iki kuvvetin, yani değişime direnenler ve değişimi destekleyenler arasında olacak. Erkek olsun, kadın olsun. Değişime direnen o sarmalın aşağısını da kendini bulacak. Değişime açık olanlar da hep birlikte o sarmalın yukarısına doğru çıkmamız mümkün. Şimdi kadının doğumu yüzyıllar, işte doğurma özelliği, o biyolojik sistemi bir dezavantaj olmuş. Ama görünen ne? Gerçekten böyle mi? Dezavantaj mı? Buna biraz bakacağız. Şimdi kadın dediğimizde doğumu birazcık anlayalım. Ne demek? Rahmimize düşen bir ufacık bir parçacığı, vücut, tabii bunu seçebiliriz, seçmeyebiliriz. Yaradan'ın verdiği enerjiyle içimizde büyütmek ve vücudumuzdaki bütün değişimi benimsemek, gözlemlemek, sabırla beklemek, cesaretle itmek, vücudumuzdan atmak, sezgisel gücümüzle çocuğumuzu büyütmek, ekip çalışması. Çünkü bir anne hem kendini hem çocuğunu düşünür. Bütün bu değerler bizim karşımıza bugün 21. yüzyılın insan değerleri olarak çıkıyor. Bu değerlere sahip olan bir birey başarısız olması mümkün değil. Ama farkında mıyız? Kadınlar bu gücümüzün farkında mıyız? Önemli olan bu. Çünkü artık dijital çağdayız. Yaratıcıyız. İstediğimiz şeyi yapabiliriz. Görünür olmak kolay. Her şey kolay. İnovasyon yapabiliriz. Unicorn şirket kurabiliriz. Kim bize engel olacak? Eğitim mi? Tabii yine scale'e bakarak söylüyoruz. Dijital dünyanın 10-15 sene içindeki yaygınlaşmasıyla. Dolayısıyla bunlara ulaşmak mümkün ama kendimizi keşfetmemiz gerekli. Tabii burada bu yolculuğumuzda bizi erkeklerin desteklemesi gerekli. Aslında baktığımızda arkadaşlar Nejat Ertaş'ın dediği gibi kadın insandır, erkek insanoğlu. Onlar denklemin solundalar. Onlar bizimizin içinden çıktılar. Ne yaptık da sağ tarafa aldığımızda bunlar başımıza geldi? Ne yaptık? Şimdi o zaman kalıplarımıza, paşa diye sevdiğimiz çocuklara, kayınvalideler, ezilen kadınlara dikkat edeceğiz. Bunlar bir gün bizim karşımıza gelebilirler. İşte ilk önce farkındalık mı acaba diyorum. Bilmiyorum. Farkındalık mı diyorum. Evet, bu yolculuğumuzu ancak erkek ve kadının birbirleriyle destek olmasıyla o spiralin yukarısına doğru çıkabiliriz. Son söz. Evet, tabii son sözü birazcık bu topraklar yetiştirdiği bir Türk kadını olarak söylemek istiyorum. Tabii ben şanslıydım. Belki Türkiye'nin en batısında yetiştim. Atatürk'ün kurduğu o değerlerle büyütülen anne ve babam oldu. Biri orman mühendisiydi, biri öğretmendi. O değerlerle büyütüldüğümde tabii bana sorsanız bir eşitsizlik hani var mı? Yok öyle bir şey derim. Ama tabii hayat böyle değil. Hayat böyle değil. Çok farklı. İşte yaşıyoruz, görüyoruz. Hocamla geçen hafta Korunacak Vakfı'nı ziyaret ettik. Durumun ne kadar vahim olduğunu görüyoruz. İnsanlara yardım etmek zorundayız. İşte o konfor zonlarımızdan, o çemberlerimizden çıkıp onlara ulaşmak zorundayız. Son sözü üçgenle başladığım hikayemi üçgenle bitirmek istiyorum. Şimdi Anadolu tabii çok değişik bir Anadolu'dan yetiştik hepimiz. İşte göçler olmuş olabilir ama Türkiye dediğimizde Anadolu. Tabii uygarlıklar anlamında baktığımızda 3 periyot oldu. İşte bir tanesi ana klandan, burada tanrıçaların olduğu, kadının kutsandığı bir dönemden, işte tarım toplumuyla birlikte mi acaba, belki açıklarlar, belki de buna karşı da çıkarlar. İşte erkek egemen toplum ama üçüncü döngüdeyiz. Eğer döngülere inanıyorsanız kadın, erkek, kadın. Sıra bizde mi diyeceğim. Evet. Şimdi bu uygarlıklara baktığımızda bir tanesi Çanakkale, bir tanesi Mısır, diğeri de Nemrut. Bunları birleştirdiğinizde eşkenar üçgen çıkıyor. Bu eşkenar üçgenin açıortayını çizdiğinizde Konya. Evet. Tabii son sözü onu söyletmek istiyorum. Tabii bence o içe olan yolculuğumuzda bu toprakların yetiştirdiği en büyük filozof diyebiliriz, şair diyebiliriz, düşünür Mevlana'nın sözleriyle tabii konuşmamı bitirmek istiyorum. Ve bu kadar belki bu kadar karışık bir coğrafyadan beslenmemizin de farkındalığıyla her şeyi yaparsa Türk kadını yapar diyerek biraz böyle size o karamsar havada o spiral ve tepesine doğru sizi birazcık sürüklemek istiyorum. Yaparsa Türk kadını yapar. Evet. Diyor ki Mevlana, her şey vaktini bekler diyor. Her gül vaktinden, her şey vaktini bekler. Ne gül vaktinden önce açar, ne güneş vaktinden erken doğar. Bekle, senin olan sana gelecektir. Ama ondan önce içimizde ne olduğunu keşfetmemiz gerekli. Ve zamanımız çok yok. Yapay zeka geliyor. O sizi keşfetmeden, sizin ne istediğinizi, ne sevdiğinizi, kime aşık olacağınızı söylemeden bu zaman diliminde lütfen kadınlar kendimizi keşfedelim, gücümüzü keşfedelim, cesaretimizi keşfedelim. Evet. Teşekkürü duydunuz. Tabii bu bütün cesaretli kadınlara ilk teşekkür gibi gidiyor. Mesela Malala'ya gidiyor bu teşekkür. Gerçekten Pakistan'da büyük bir eğitim aktivisti olan, cesaretiyle o çemberini kıran, kaderine razı olmayan Malala'ya gitsin. Ben tabii hayatımdaki de 3 dedik, 3 kişiye teşekkür edeceğim. İlk önce babama, gerçekten beni ötekileştirmediği için, bana değer verdiği için, eşime, beni sevgisiyle, aşkıyla içimdeki potansiyeli görmemi sağladığı için ve rektörümüz Yusuf Baran'a bu potansiyel için bana göstermek için bana imkan sağladığı için eminim ki bu üç erkeğin harika anneleri var.